Arkadaşlar herkese merhaba. Bugün Windows onda görev çubuğu kayboldu. Nasıl geri getiririz? Onu anlatmaya çalışacağım. Çok kısa bir video olacak. Hemen geçiyoruz arkadaşlar. Bunu nasıl yaparız? Hemen gösteriyorum. Öncelikle buna iki yolla girebiliriz. İki şekilde ulaşabiliriz buraya. Öncelikle boş bir yerde mouse'umuzu sağ tıklıyoruz. Gördüğünüz gibi kişiselleştir diyorum. Daha sonra solda bulunan görev çubuğunu tıklıyorum. Bu menü açık olacak. Diğer ikisi kapalı olacak. Hepsi bu kadar arkadaşlar. Tekrar gösteriyorum farklı bir şekilde. Başlat, ayarlar. Gördüğünüz gibi burada da kişiselleştirme var. Buraya tıklıyorsunuz. Solda görev çubuğu. Şurayı açıyorsunuz. Ve şu ikisi kapalı konuma geldiğinde bu iş tamamlanmış oluyor arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.